Bu zamanın en büyük sabrı, herkesin krediyle ev aldığı bir zamanda 100 sene en ağır kirayı vermeye razı olup krediyle bir evde oturmama sabrıdır. Faize bulaşmama azmin Eyüp olduğunun işaretidir. Eyyub'u aleyhisselam Allah hastalıkla imtihan etti. Beni kira ile imtihan etmek istiyor. Nedir başıma gelen bu hastalık deseydi Eyüp, imtihanı kaybedecekti. Herkesin evi var, benim niye yok desem ben imtihanı kaybederim.